Elazığ Belediyesi ekipleri şehrin farklı noktalarında devam eden çalışmalar doğrultusunda Gazi Caddesi Akın Sokak'ta başlattığı asfalt çalışmalarını tamamlayarak hizmete sundu. Ekipler toplu taşıma güzergahı olan Cemiloğlu Caddesi üzerindeki asfalt serim çalışmalarını da yoğun bir şekilde sürdürüyor. Çalışmalar kısa sürede tamamlanarak cadde hizmete sunulacak. Vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılanan çalışmalarla ilgili olarak konuşan Sürsürü Mahalle Muhtarı Abdülkerim Sarıaydın, çalışmalar dolayısıyla Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a teşekkür etti.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi belediyemiz on gündür aşağı yukarı on gündür on beş gündür Sürsür'de ekipler halinde fen işleri müdürlerimizle beraber çalışıyorlar. Gerçekten başkanımıza bu, bu yönden çok teşekkür ediyorum. Bu caddemiz Cemiloğlu Caddesi minibüs güzergahı, otobüs güzergahı olduğu için gerçekten vatandaşımız bizi çok sıkıştırdı, sağ olsunlar. Biz de vatandaşın dediği gibi belediyeye müracaat ettik. Mahallemde on gün on beş gündür şantiye halinde. Diğer e, Sürsürü merkezde de şu anda çalışma, diğer ekip, yama ekibi de orada çalışıyorlar. Yani bu gidişle, o, bu gidişle zannederim bu bir yıl içinde asfaltsız yerimiz kalmayacak. Belediye başkanımıza da bütün personele de teşekkür ediyorum.